Evet, bozuk bir mekanik hard diskin kafa vurma hadisesini birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hard disk kafası disk üzerinde pozisyonunu alamıyor. Bu bir kart arızası da olabilir. Gördüğünüz gibi pozisyon alamadığı için denemelerinden sonra vazgeçti. Artık geriye yaslandı. Disk üzerinden okuma yapmaya çalışmıyor. Siz de bilgisayara bağladığınızda diskinizi içerisini boş olarak görüyorsunuz veya raw olarak görüyorsunuz veya hiç erişemiyorsunuz. Bu durumda denenebilecek şey hard diskinizin marka, model ve seri numarası tarihine, üretim tarihine kadar yakın tarihte üretilmiş bir hard disk bulup steril ortamda, tozsuz ortamda kafanın değiştirilmesi, kafa değişikliğinden sonra düzelmeyecek ise kartının değiştirilmesi. Tabi bu içindeki verinizin değerli olduğu durumlarda uğraşmaya değer bir durum. Verileriniz bildiğiniz gibi buradaki sektörler üzerinde tutulmaktadır. Kafa ve kart, arka taraftaki elektronik kart bu verilerin okunması için bir aracıdır. Asıl verinin tutulduğu yer burada gördüğünüz disk üzerinde sektörlerdedir. Fiziksel olarak buralarda tutulmaktadır. Tabi bunu profesyonellerin steril ve uygun ortamda yapması önerilmekte. Ancak verinizin çok değerli olduğu durumlarda yüksek maliyetler ödeyerek profesyonellere teslim etmeniz daha mantıklı olur. Ama bir şansımı deneyeyim diye düşündüğünüzde ise cihazın, hard diskinizin marka ve modeli zaten uyumlu olacak. Seri numarası da en yakın olanını tercih etmeniz, yani bir donör dediğimiz bir disk bulmanız gerekli ve bu diskte kafa değişikliği ya da arka tarafta gördüğünüz kart değişikliği yaparak verilerinizin geri gelip gelmediğini deneyebilirsiniz. Teşekkürler.